TVNET ekranlarından hepinize merhabalar. Akşama Doğru programına hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok değerli bir ismi ağırlayacağız. Hasan Aycın bizimle birlikte çizgileriyle, duruşuyla ve kullandığı diliyle bizim son 20 yılımızda çok değerli katkıları olan değerli bir isim, düşünür, yazar ve çizer Hasan Aycın bizimle birlikte olacak. Aslında masal boyutunu da biraz masaya alacağız. Sadece çizgi boyutunu değil çünkü Sahip Kıran gibi birkaç romanı veyahut da birkaç masalı da imza atmış çok değerli bir isim. Çizgileri de elbette konuşacağız. Çizgi hikayesini, çizgi öyküsünü ve hayatımızın çizgisini biraz değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizde birazcık çok da Nuri Pakdil'i, Sezai Karakoç'u, Üstad Necip Fazıl'ı hatırlatan bir dil hissediyorum ben çizgilerinizde, hikayelerinizde. Bu bir gelenek var. Bu gelenek Rasim Özdenörenler, Arif Ay gibi değerli isimleri de görüyoruz. Bu gelenek devam ediyor mu efendim? Nasıl görüyorsunuz bu geleneği Türkiye'de?
Şimdi tabii bunlardan da öncesinden gelen bir gelenek, yani Akifler, Şeyh Galipler, daha da ilerisi.
Mehmet Zahid Kotkular.
Şüphesiz, şüphesiz. Bugün artık bu çizgide kimler varsa onlarla sürüyor olduğunu düşündüğüm bir gelenekten söz ediyoruz. Eğer bu bir gelenekten söz edeceksek.
Evet.
Yani ben zaman zaman da ifade ettiğim gibi biz Necip Fazıl'dan tevarüs ettiğimiz bir şey üzerindeyiz. Bugün Müslüman yazıp çizen insanlar o duyarlılık o şey üstündedirler. Nuri Pakdil, Sezai Bey, Nuri Pakdil ve diğerleri Necip Fazıl olmasaydı nasıl olurdu bilmiyoruz. Bunlar olmasaydı, bunlardan bir tanesi olmasaydı biz ne olurduk, nasıl olurduk bilmiyoruz. Elbette böyle bir gelenek var.
Evet, çizmeye ilk ne zaman başladınız efendim? Sizin bir çocukluk şeyiniz de var, hikayeniz de var.
Evet.
Yürümeye geç yaşta başlamış birisiniz.
Yani bu soruya bugüne kadar verebildiğim net bir cevap olmadı benim. Çünkü ilk çizgimi ne zaman çizdiğimi biliyorum da. Yani yayınlanan ilk çizgimi. Fakat çizgiye ne zaman başladım onu bilemiyorum.
O yeni devirde mi yayınlanmıştı ilk çizginiz?
Yeni Devir, Yeni Devir'de 3 Şubat 1978'di.
Peki ilk çizmeyi çizdiğiniz yılları hatırladığınız dönemler ne zaman? Kaç yaşları?
Yani çok derinlerde hatırladığım birkaç şey var. Örneğin yani bir kere köyde doğdum, büyüdüm filan. Yoksul sayılabilecek bir ortam. Babam bir akşam cebindeki süt defterinin orta yaprağını çıkartıp bana vermişti. Yeleğinin cebinde de hiç unutmam şu kadar bir sabit kalem vardı. Onu da verdi bana. Oyalanayım diye. Ocak başında oturuyorduk. Rahmetli annem, rahmetli babam var. Ben orada bir insan figürü çizdiğimi hatırlıyorum. Babam aferin oğlum falan demişti. Rahmetli annem korktu. Korktu, Allah rahmet etsin, şey demişti. A oğlum, yarın hadi yaptığına can ver bakalım derlerse ahirette sen ne yapacaksın falan demişti. Böyle bir şey hatırlıyorum. Annem onu demeseydi ben bu olayı hatırlar mıydım? Bilmiyorum. Yani ondan sonrasında da işte böyle özellikle okul yıllarında Balıkesir İmam Hatip Okulu'nda okurken, ondan önce köyde ilkokulda okurken resimlerini bana yaptırırdı arkadaşlarımız. Balıkesir İmam Hatip'te okurken bir sınıf gazetesi çıkartıyorduk, duvar gazetesi. Bir okul gazetesi çıkartıyorduk şehirde, o basılıyordu, matbu bir gazeteydi hatta. Ben onlara katılmaya çalışıyordum tabii. Fıkralar yazıyordum ve bantlar çiziyordum. Evet.
Peki geleneğimiz de aslında Anadolu'da ve Müslümanlığımızda çizgiye karşı, özellikle insan figürüne karşı bir annenizin koyduğu tepkiye benzer tepkiler var.
Evet. Evet.
O sizde bir şey gelgit yaşattı mı zihninizde?
Ben onu, bu bana daha önce de soruldu defalarca. Ben onu şöyle düşünüyorum. Beni seven insanların hakkımda kaygı taşımaları güzel bir şey. Gelgitten ziyade beni koruyan bir şey oldu. Yani ben kalemimin arkasından ne çizdiysem kendimi bırakıp çizmedim. Hatta çizmemeye çalıştım. Çizmemeye çalışıyorum da. Bu biraz şey gelebilir belki. Bu çizgiye karşı yetenekli çocukları olan insanlar, arkadaşlar, eş, dost, tanıdıklar, tanımadıklar, bazıları yardım isteyenler oluyor. Ben onlara diyorum ki yani vazgeçirtin. Mümkünse uzak dursun. Genç yetenekli arkadaşlara falan söylediğim bu oluyor genellikle. Çünkü çizmemeye güç yetiremediği şeyler onu çizer yapacaktır.
Ben hala öyle işte bırakmıyorum ve mümkün olduğunca zorlanarak çiziyorum hala. Öyle paldır küldür çizmiyorum.
Anlıyorum. Bir gözlem ve hayal gücünün buluşması var çizgilerinizde Hasan Bey.
Evet.
Sizin çocukluğunuzda o ayağınızın kesilecek olması, yürüyememek kaç yaşına kadar devam etti bu süre?
Hı hı.
Sizin ayağa kalkıp yürüyememiş olmanız ve etrafı gözlemci hep oturtulmuş ve etrafı izlemiş bir çocuk olmanız.
Doğru. Şimdi şöyle bir şey var. Yani çocuk olarak tabii insan olarak çocukluğumuzun belli bir dönemine kadar bazı şeyleri hatırlayabiliriz. Ondan sonrası ötesini hatırlayamayız. Ben bir kere şanslı bir insanım. Çünkü kendi yürüme macerasını gözlemleyebilmiş bir insanım. Göre göre yürüdüm. 8 yaşındaydım. İlkokul ikinci sınıftaydım yürümeye başladığımda. Onun öncesinde etrafımda arkadaşlar, çocuklar koşuyorlar, oynuyorlar vesaire.
Top oynuyorlar.
Beni de severlerdi, ben de severdim arkadaşlarımı tabii. Rahmetli annem de evimizin arka bahçesinde çocuklar gelsinler diye bir sürü şeyler yapardı. Böyle lokmalar filan hazırlardı hatta bazen. Ama onlar çabucak terk ediyorlar tabii. Oyunun peşinden. Beni orada bırakıp giderlerdi. Şimdi orada evimizin arka bahçesinden ben bir ömür, yıllarca daha doğrusu yürüyünceye kadar şeyleri, bütün grupları izledim. Gün batımlarını izledim. Şimdi düşünüyorum, başka dünyada böyle bir insan var mıdır? Onu bilmiyorum. Şimdi ne var orada? Neden ufuklara bakıyordum? Ya bakacağınız başka bir şey yok, bir. İkincisi, benim büyüğüm, bir önceki kardeşim ölüyor ve adı Hasan. Diyorlar ki aileme, onun 3 ay sonrasında ben dünyaya geliyorum. Sakın ola bunun adını Hasan koymayın yoksa bu da ölür diyorlar. Kaderleri benzeşir filan diyorlar. Rahmetli babam öyle saçma iş olmaz diyor. Benim oğlum adıyla dünyaya geldi filan diyor işte. Tekrar Hasan koyuyorlar. Sırf adı değil, onun eşyaları da, onun giysileri de bana kalmıştı.
Onunla bir şeyimiz var. Halen de öyledir. O görüntünün arkasında ötede, çok yakın bir yerde, çok güzel bir bahçede, cennet işte hemen bir adımlık bir mesafede, orada o bizi bekliyor filan. Ben rahatsızlandığımda biraz da o sanıyorum etraftan ilk söylenenlerin etkisiyle bu ne zaman ölecek diye kaygılı bakışlar altında ölümü beklenen bir insan, bir çocuktum daha doğrusu. Ama o bende bir rahatlık da şey yapıyor. Yani orada bir yerimiz var, bir bahçemiz var. Benim kardeşim, abim orada. Aile içinde de önce ben gideceğim oraya. İşte herkesi bekleyeceğim falan gibi. Böyle çok çocukça bir şey vardı. O adresin dışında da bir adres yoktu ama.
Hı hı.
Yani dünyada benim için başka bir yer yoktu. Orada bütün ayrıntılar, kuşlar, efendim güneş, toprak, hava, su vesaire benim kullandığım bütün simgeler doğaldır. Teknolojik simgeler, şunlar bunlar pek yoktur. Ağaç dal uçları, mini mini ayrıntılara kadar. Ta o günlerden bu görüntü dilinin kavramlarının alfabesi şeyi o günlerden kalan bir şey. Yoksa bu işin okulunda, mektebinde, güzel sanatlarda filan ya da herhangi bir atölyede ya da bir sanat ortamında, bu yazıp çizenlerin ortamında filan edindiğim bir birikim değil bu.
Hı hı.
Rahmetli Arif'in şeyiyle işte karıncaların sözlüğü.
Evet.
Evet, oralarda oluşan bir şey herhalde.
Evet, çok güzel Hasan Bey. Yani sizin o doğayı engelli bir çocuk olarak doğayı izlemeniz ve ahiretle de
Evet. Ben tabii engelli olarak hiç düşünmedim. O zaman da düşünmedim.
öyle mi?
Tabii son derece doğal bir şeydi.
Ama çocuklar oynuyor, siz de çocuksunuz. İçinizden geçmiyor mu koşmak, top oynamak, zıplamak?
Geçiyor tabii. Ama onların bilmediği birçok şey var. Onları da ben biliyorum filan.
Evet. Yani siz onu engel olarak görmediniz, artı bir özellik olarak da düşündünüz herhalde.
Değil tabii. Hayır, bana göre bir şey.
Hı hı. Yani şanslı olmak derken herhalde onu kastediyorsunuz.
Bana göre bir şey. Yani onlardan farklı, şanslı filan. Benimki böyle bir şey.
Hı hı. Evet.
O zamanki haletim itibariyle söylüyorum.
Yani üzgün, hüzün içerisindeki bir çocuk değil,
Ha yok, estağfurullah. Yok, yok. Haşa.
var gelene teslim olmuş.
Yani bir kere son derece, son derece mutmain şey bir aile ortamı vardı.
Annem rahmetli oldu, dedem rahmetli, babam rahmetli, dedem, ninem rahmetli oldu. Hepsi böyle doğalı insanlardı. Abdestsiz yere basmayan insanlardı. Öyle şey yoktu.
Evet.
Yani müşteki olduklarını hiç hatırlamıyorum.
Hı hı. Evet. Bir de kardeşiniz, daha doğrusu sizden büyük olan Hasan'ın vefatı sizi ahiretle de bağlantı kurduran bir hayal dünyasını da geliştiren bir tarafı oldu.
Birinci Hasan. Evet. Evet, onu biraz da destekleyen şeyler vardı. İhtiyar nineler vardı, yaşlı kadınlar vardı.
Onların anlattığı masallar, hikayeler mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani bütünleşen bir şey vardı.
Burada dedeniz nerede duruyor tam olarak?
Dedem benim çocukluğumdayken köyde değildi, Balıkesir'deydi.
Hı hı.
Ben Balıkesir'e okumak için ilkokul sonrasında gittiğimde şey yapacaktım.
12 yaşından itibaren.
Evet, 11 yaşımda gittim. Ama önce bir yaz tatilinde 3 ile 4 arası mıydı, 2 ile 3 arası mıydı, 2. sınıfla yok, 3. sınıfla 4. sınıf arasındaki yaz tatilinde gittim. Orada dedemde kaldım ve bana Kur'an okumayı öğretmişti. O zaman tanıdım. Ondan sonraki safha ise okul sonrası, ilkokul sonrasıdır.
Hı hı.
Bir daha da ayrılmadan sürdü tabii.